Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kardeşim Mert yanımda.
Evet.
Onunla bir challenge yapacağız arkadaşlar. Böyle kağıtlardan numaralar seçeceğiz. Ve buradaki malzemelerimizin de numaralı olacak. Ben numaraların hepsini biliyorum. Mert bilmiyor. altıya kadar numaralar var burada arkadaşlar. Ne çıkarsa görevlerden onları yapacağız.
Tıraş, yüzüne tıraş köpüğü sıkma var filan.
Mesela oje sürme var. Mert'e çıkarsa bunu ne yapacağım bilemiyorum. Süreceksin.
Ben mi süreceğim?
Süreceksin çıkar.
Sana mı?
Hayır. Kendine. Ama sileceğiz sonra videodan sonra ya. O zaman taş kağıt makas. Üç kere yapıyoruz. Ee, iki veya üç kere kazanan açıyor. Taş kağıt makas. Ee, kazandım. Ben başlıyorum.
<laughs>
Gel.
Kesin oje çıkartacak.
<laughs>
<laughs>
Benim korkum şu tıraş köpüğümde var.
Umarım bana çıkmaz.
İnşallah sana çıkar.
Bana neden çıksın? Kendi kardeşini yok etmeye çalışıyor.
Bunu açmayayım.
Umarım tıraş köpüğü çıkar da.
Ben bunu açmayacağım. Ben başka açacağım.
Korktuğunda baba yazıdan gördü ya. Tıra, tı var.
Aa, arkadaşlar bir çıktı bana. Tıraş köpüğü bende şu anda.
Aman öldü.
Ya inanmıyorum ya. Yüzüme tıraş köpüğü.
Sık sık sık.
Elini getir. Aç elini.
Bana mı sıkacağım manyak?
Hayır. Elini getir. Sen benim yüzüme şaplatacaksın. Ama saçlarıma sakın değdirme. Kokuyor bu. Ama bak. Acır benim canım şimdi ama.
Şeyini yapsam olmaz mı?
Be be bekle bekle. Yerlere değdirme. Gel yaklaş masaya.
Şeyini burasına yapayım mı senin?
Bir. İki.
Burnunun içine falan gider ya. Hayır öyle yapma.
Yanağıma şaplat.
Tamam. Yaptım.
Ben videonun sonuna kadar böyle mi kalacağım?
Hayır.
İstersen bunu da bir, bir yanağıma şaplatabilirsin yoksa. Git şimdi ellerini yıka.
Saçına değdi mi?
Yok. Git şimdi ellerini yıka.
Abla sen de gel.
Şike yapacağım Mert'e. Şu tıraş köpüğünü buraya koyacağım. Karıştıracağım. Kesin ben bunun üstüne bir şey, şey, şey falan yazmıştım. Arkadaşlar tıraş köpüğü okumayı yazmayı bilmiyor şimdi o. Gelir bunu seçer, güzel bir şey varsa şimdi alır. Kötü bir şey çıkar ve tıraş köpüğü çıkar. Hadi gel. Oo, dört dakika oldu Mert, hadi.
Geldim.
Ay mahvoldu Mert ya. Saçıma da gelmiş.
Yıka yıka. Git yüzünü yıka.
Ya hayır, sonuna kadar böyle kalmalı. Şartları unutma. Ojeyi sürsen de sonuna kadar öyle kalacaksın. Of ya.
Anne bak. Challenge çektik. Ablamın suratına ne yaptım? Ama challenge çektik ablamın suratına. Yok.
Neyle yaptın? Köpükle mi yaptın?
Şay şunu da şunu.
Hı.
İki tane de tokat yapıştırsaydı sağ sol vardı.
<laughs> Zaten tokat yapıştırdı iki tane. Hadi seç.
Hey. Şunu seçeceğim.
Yanaklarım yanıyor şu an.
Ya çok yanıyor ya, yalancı.
Öyle. Aynısını seçtim. Ya yüz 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 bir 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 bir. Tıraş köpüğü, tıraş köpüğü.
Aynı mı? Ya! Bana ne ya?
Gel bana ne?
Hayır.
Ben kabul ettim. Yanaklarım şu an var ya arkadaşlar.
Bir tane yap bari.
Bir tane mi?
Hı.
Neden? Bir tane yaptım ben.
Ya!
Şöyle. O bana yapıştırırken mutluluk duydu. Ben ona yapıştırırken gurur duyacağım.
Lan!
Getir yanağını. Ben kıyamam ki.
Aa!
Getir öbür yanağını. Yanacak yanakları.
Aa!
Getir bir de burnunu tak.
Çina!
Ya gel gel gel.
Lan ben senin burnunu mu yaptım?
Bak ben de ben de kendim yaptım. Hadi gel.
Hayır lan!
Ya hadi gel. Bu arada arkadaşlar Mert'in de kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Elimi yıkayıp geliyorum ben o zaman.
Lan manyak!
<laughs> Hadi gel gel.
Yüzümü yıkayayım mı?
Hayır.
Manyak arkadaşlar. Yanmıyor bu arada. <laughs> Yanmıyor. Hiç yanmıyor. Yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor. Yes be, çok ballıyım, yanmıyor. Yes, çok ballıyım, yanmıyor.
Abla senin yanıyorsa benim yanmıyor. Selamun aleyküm.
Ne yaptın? Bir şey yaptı değil mi bu?
Hiçbir şey yapmadım. Yanağım yanmıyor ki.
Benim şu an yanıyor.
Benim yanmıyor ama. Nasıl oluyor?
Ay.
Şu kağıt. Aa, kolumda var.
Ne? Bir şey olmaz. Islak mendil ister misin orada? Islak mendil var, getir. Ben seçiyorum. İnşallah beş çıkmaz. Alt çıktı.
Oje çıksa. Oje.
Çok şanslı Mert. Tamam, teşekkür ederim. Çok şanslı Mert.
Yes, benim yanağım yanmıyor. Burnum da yanmıyor.
Bant çıktı.
Ne çıktı? Bant mı? Ne yapacaksın?
Bir de renklerini Mert de seçiyor. Ben de seçemiyorum. Bir de.
<laughs> Sarı.
Seç. Ne?
Sarı.
Mavi varken gitti sarıyı seçti. Duyuyorum Mert.
Şansı bile yok adamın.
Ya bir de tıraş köpüğüyle kaldım. Bakar mısınız şansa? Mert'in de kanalı var bu arada, Pro Mert diye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın onun kanalına da.
Benimki el, benimki benimki iki abone, senin bir abone. Ayanda vanda vanda.
elli altı aboneyim arkadaşlar. elli yedi aboneyim.
Ben
Al yapıştır istediğim bir yerime. Sakın kaşıma yapıştırayım deme.
neden neden yapıştırayım?
Yerinden çıkarma.
O zaman şurana yapıştıracağım.
Hayır. Hmm. Olmaz. O, ora, o, o, o. Hayır, hayır. Oramı hiç olmaz. E yapıştır hadi ya.
Ne demek?
Yapıştır bir yerime gitsin.
Şuna.
Seç. Altı çıkarsa bu çıkar. Ama çok mahvetti yüzüm. Gitti yüzüm. Çok güzel şey yapmıştım.
Beş!
Oje. Oje de oje. Gel buraya gel. Getir. Bir tırnağın ojesi. Hem de pembe.
Lan neden pembe? Bari mavi olsun.
Mavi ojem yok ki benim, lacivertim var. Lacivertim de çok kötü. Yağlı. Yağlı boya o da. Seç bir tırnağını.
Lan.
Nasıl süreceğiz? Hiç acımayacağım. Kırmızısı da vardı. Getirmedim. Pembe çıksın Mert'e çıkarsın falan.
Getir elini direkt şöyle.
Sileceğiz mi videodan sonra?
Sileceğiz ablacığım.
En sevmediğim çıktı. Ama göstermeyeceğim.
Şimdi üç tane daha yapacağım, sonra bitecek.
Lan buraya değdi.
Ya Mert ya. Hadi yap.
Şaka lan değil.
Seç.
Çek!
Gösterir misin elini parmağını?
Lan hayır! Hayır!
Mert videoda öyle silmem yoksa sonra.
Al.
Şöyle göster tırnağı çok güzel. Mahalledeki.
Lan neresi güzelliği? Aç. Şu manyaklığıma bakar mısın?
İki.
Ne? Ne çıktı?
Mavi slime'la pembe slime'la ne oynayacaktım? Bakayım.
Mavi slime.
Mavi slime'la oynayacağım. Videonun sonuna kadar. Ha ha ha. Seç.
Bırak. Ya adamın şansı var ya.
Şansım mı var? Yüzüme bütün tıraş köpüklerini yedim Mert. Ne şansım var?
Bir de saçını yedin.
Saçıma da mı yemişim?
Evet, burasına yemişsin.
Aa, yememişim. Sallan.
Bak burasına yemişsin.
Yememişim Mert, saçma.
Yemişsin, sen görmüşsün.
Üfle üfle. Bana değil diyorum, tırnağını üfle. Ne olur ne olmaz bir yere yapışmaz.
Bakın.
Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de bildirimleri açın. Bildirimleri açın yani. Açın. Bildirimleri açın.
Arkadaşlar yorum yaparsanız seviniriz. Bir, bir de
Bir de yüz bin like atarsanız devamı gelecek.
ee, arkadaşlar bir de abo, e, yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız istediğin, istediğiniz videolardan haberdar olabilirsiniz.
Like atın.
Yorumlara bakarız biz. Anlarız arkadaşlar.
Evet. Like atın, bizi üzmeyin.
Böyle zaten bir sürü çekmek istediğimiz bir sürü çekmek
Like atın, bizi üzmeyin. Lütfen.
zaten bir sürü çekmek istediğimiz video var arkadaşlar. Yorumda da belirtirseniz böyle istediğiniz videoları çekeriz.
Karda adam oldum ya. Karnada, kardan adam oldum. Karda kada başına makaçına makan. Bak ya artık.
Tamam. Hı hı, ya sevdim, ne güzel, videonun sonuna kadar oynayacağım.
Oha!
Hadi. Benim iki tane kaldı. Mert üç tane daha çekiyor. Hadi çek.
Ben şunu çekeceğim.
Mert.
Ne? Bu ne?
Seç.
Görürsün bak. Bunu seçmeyeceğim. Şunu seçeceğim.
Hayır bu olmaz olmaz.
Hayır.
Videonun şartları var.
Ama ben bunu seçmek istiyorum.
Tamam gel o zaman. İnşallah iki çıkar. Ay. Tıraş köpüğü yapıştı.
Dört mü ne çıktı?
Bakayım. Kaç çıktı?
Dört neydi?
Ha?
Dört.
Dört çıkmış. Getir.
Ne?
Getir elini.
Lan!
Elini getir.
Neden? Bir şey çizecek.
Çok güzel bir çizim yapacağım.
Dövme çiz bari.
Gel. Arkadaşlar yüzünü gel. Çiziyorum.
Ya bir de burama değdi. Şuramı sil.
Tamam nerene? Ay Mert ya. Tıraş köpüğü her tarafa değdi cidden, gel. Benim sanat eserimi çizeceğim.
Ya sanatın ya. Bu mu sanat?
Bir de kız çizeceğim.
Ya bu ne biçim bu kız? Saç.
Çöp adam.
Çöp adamı. Bu ne biçim çöp adam kardeşim?
Göster.
Arkadaşlar şöyle.
Şöyle güzel bir sanat eseri oldu işte.
Şöyle.
İşte oldu, siz anladınız.
Şöyle.
Tamam bitti.
Ters çizmiş bir de.
İkimizin de iki tane kaldı. Bir dakikamız kaldı. Hadi. Ben çekiyorum.
Çek ulan.
Çektim.
Şuna birazcık değdi ama.
Altı.
Altı ne? Ceza mı? Oje. Yes be oje.
Ben kızım.
Yes be oje. Ben süreceğim hop hop.
Sen nasıl süreceksin Mert?
Sürerim.
Tersine geliyor senin.
Taşırdı taşırdı taş.
Zaten kendisine de kendi süremeyeceği için, erkek olacağı için ben sürdüm ona da. Öyle sürdüm. Güzel kokuyor.
Tahta. Dımano.
Hadi.
Dımano.
İkimizin de bir tane şansı kaldı. Seç.
Ben mi seçeyim?
Hı hı, seç.
Ya ben seçecektim kardeşim ya. Şunu seçtim.
Bu neden acaba?
Beş çıktı. Ne?
Pembe seçtim.
Ya!
Bana ne mi ya? Çok güzel. Nereye yapıştıracağım?
Videodan sonra hepsini çıkartacağız mı?
Videodan sonra direkt duşa girelim Mert bence biz.
Bence de tıraş köpüğü var çünkü.
Lan.
Yandın değil mi?
Yamanın da burnum yandı.
Gel.
Neden? Neden öyle? Neden? Çinli gibi oldum.
Ya ben... Bunun burnumdaki köpük nerede ya? Aa. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Çinli gibi oldum. Bay bay.
Bye bye.